Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Sağlık Bakanlığı'nın on bin işçi alımında süreçle ilgili bilgilendirmelerim devam ediyor arkadaşlar. Bu videomuzda da işçi alımında bize bir tercih listesi sunulacak mı? Nasıl yerleştirileceğiz? Bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Ve öncesinde de şu durumları belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sizler de yorumlar kısmında takip ediyorsunuz, birbirinize yardım ediyorsunuz. Bu konuda hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçek anlamda doğru bilgiye ulaşmamız bizler için zor olabiliyor. Arkadaşlarım, fotoğrafla ilgili şunu belirtmek istiyorum. Hatta genel olarak şundan bahsedeyim ki sizler beni daha iyi anlayın. Kazanmış olduğunuz il sağlık müdürlüklerine göre yapılan iş ve işlemler farklılık arz etmektedir arkadaşlar. Bazı il sağlık müdürlükleri vesikalık fotoğrafı kabul ederken diğer il sağlık müdürlüğü biyometrik fotoğrafı kabul etmektedir. Sizler her ihtimale karşı mevcut olarak fotoğraflarınız varsa yanınızda götürün arkadaşlar. Orada problem yaşamayın ya da daha öncesinde kazanmış olduğunuz il sağlık müdürlüğünü arayarak aklınıza takılan konular hakkında net bir şekilde bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci olarak sağlık raporu ile ilgili bilgilendirme yapmıştım. Çünkü bazı kurumlar aile hekimliğinden alınan sağlık raporunu kabul ederken diğer alanlarda ise hastaneden almanızı sizlerden istiyorlar. Ve bu belgeyi alırken arkadaşlar akıl ve ruh sağlığı yerindedir ibaresine lütfen dikkat edin. Bu ibarenin olması gerekiyor. Aksi takdirde belgenizi kabul etmeyebilirler. Sağlık raporunu ek olarak branş bazlı olarak temin etmeniz gereken ek belgeler olabilir arkadaşlar. Örnek verecek olursam güvenlik görevlisi unvanına yerleşen arkadaşlarımız için akıl ve ruh sağlığı yerindedir. Artı olarak da ortopediden alacağınız bir rapor istenmektedir arkadaşlar. Elbette ki bu durum başvuru yapmış olduğunuz il sağlık müdürlüğüne göre değişiklik arz etmektedir arkadaşlar. Branş bazlı olarak mutlaka konular hakkında il sağlık müdürlüğünüzü arayarak hangi şekilde belgelerin istendiğinin bilgisine ulaşın arkadaşlar. Şimdi ana konumuza gelecek olursak arkadaşlar, bizlere bir tercih listesi verilecek mi? Atamalarımız nasıl gerçekleştirilecek? Öncelikli olarak atamalarınız belirttiğiniz ikametinize göre olacak arkadaşlar. Nerede boşluk varsa atamanız o alanda gerçekleştirilecektir. Sivas iline örnek verecek olursak arkadaşlar, birçok arkadaşımız belgeleri teslim etmeye gitmiş. Teslim etmeye gittiklerinde ise İl Sağlık Müdürlüğü'nün önünde tercih kağıdı verildiğini, tercih yapabilecekleri ilçeleri paylaştıklarını ifade etmektedir. Mesela Sivas için boş olan yerlere baktığımız zaman il merkezi Kangal, Divriği, Suşehri, Yıldızeli, Gemerek olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Sivas İl Müdürlüğü tercih listesi sunmaktadır. yirmi iki Nisan'dan sonra süreç bizler için belli olacak. Nereye atandığımız, nerede göreve başlayacağımız belli olacaktır. Sizlerden ricam, hangi İl Sağlık Müdürlüğü'ne başvuruda bulundunuz? Sizlere tercih hakkı sunuldu mu? Konuyla ilgili ne tür bilgiler verdiler? Mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım arkadaşlar. Belirli bir çoğunluğa sahibiz. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte birbirimize ne kadar çok yardımcı olursak bizler için o kadar faydalı olacaktır. Atamalarınız şimdiden hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz süreç içerisinde elimden geldiğince Sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Ömrüm el verdikçe de bu kanaldan birçok arkadaşımıza ulaşmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.